Aslıcığım hadi yap şu işi ya. Bak herkes çekimlerin perde arkasını çok merak ediyor.
Ya Fatoş'cum ne yazacağım, ne olur yapma ya.
Ay, ay sen bulursun bir şey işte. Yani reklam olur, dizi olur, film olur. Nasıl hazırlanıyorlar? O sırada hazırlanırken ne tür komiklikler yaşanıyor? Ay Aslıcığım bir şeyler yap işte, anla işte canım, sayfamız boş.
Hah tamam, şimdi anlaşıldı. Ya Fatoş'cum ben sana bir günde nasıl çekim bulacağım, izin alacağım. Ha. Ay.
Fatoş.
Ha canım.
Senin neye ihtiyacın var biliyor musun?
Ah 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 bilmez miyim? Sevgiliye.
Canlandırıcı maskeye.
Allah Allah.
Alo, Volkan.
Evet arkadaşlar, hazırsanız toparlanın, başlayalım artık ha.
Oo, biz gelmeden nereye başlıyorsunuz ya? Biz ajansız abi ya. Ne haber abi?
Gerçek olamaz.
Merhaba abi. Aa, hocam nasılsınız ya? Beni hatırladınız mı? E, Draje reklamı çekmiştik beraber. Çukuturko hani. Ben baş draje Volkan.
Akıyor mu kamera? Kayıt akıyor mu? Kayıt akıyor. Oyun.
Çukuturko!
Kestik! Kestik!
Çukuturko!
Kestik! Kestik! Baştan.
Çukuturko!
Kestik!
Çukuturko!
Çukuturko tabii ya. Sevdin mi Çukuturko'yu? Artık senin.
Hatırladım. Nasıl unutabilirim ki? Hayrola siz nereden çıktınız böyle?
Ee, biz işte e, mankenlik ajansıyız. E, teftişe geldik yani.
Ya.
Gidip bir Gözde'ye kendimizi gösterelim mi abi?
Gözde miydi kızımız?
Gözde abi. Buyur abi.
Ne haber Gözde?
Aa, ne haber?
İyisin.
Biz bittik abi. Ben tanıyorum bu herifi. Birinci sınıf arıza. E diyorum ki ya biz bunu çekmesek bugün ha başka kız bulsak.
Ama kıza para vermiyoruz ki, bedava.
Öyle mi?
Tabii ya. Ancak sen bunu kıza çaktırma. Kalbi kırılmasın. Hadi bir an evvel çekelim. Her dakika para yazıyor.
Sen bilirsin abi.
Gözde, keyfin yerinde mi yavrum?
Biraz baydım ama yerinde işte.
İyi, sigara falan içer misin?
Ay iyi olur.
E, sigara, Gözde Hanım'ın sigarası yok ya. Sigara bulun ya, sigara.
Ya koskoca ajansız ilgilenin biraz ya.
Aa.
Aa.
Şuna bak.
Bu iri yarı herifin bir de kazulet gibi kız kardeşi var. Katmerli bela bunlar, katmerli.
Ama çok şirin bir tip ha. Tam televizyonluk.
Ya ne demezsin. Neyse ki tek başına gelmiş.
Volkan!
Ha? Şimdi bittik işte.
Bu mu kız kardeş?
Ya maalesef.
Niye? Hoş kız. Giydir mini eteği, sal televizyona gitsin.
Ya abi bir şey soracağım. Hani bu bizim sitcom projesi vardı ya.
Evet.
Oyuncularla ilgili bir gelişme var mı?
Tiyatrocular çok para istiyor. Başka bir formül düşünüyorum.
Ay Volkan sağ ol ya, iyi oldu bu çekim.
Ha, sana iyilik olsun diye yapmadık kızım. Bak bu arkadaşımızı meşhur edeceksin. Dergiye kapak yapacaksın onu.
Ay kapak olma şansım nedir acaba?
Sıfıra yakın.
Şşt, bozma kızım moralini çekim öncesi ya. Aa sarıya bak ya. Hadi git yönetmenin yanına bak sen. Yönetmenin yanına yürü. Bozma sen moralini.
Oh! Hocam! Ne haber? Hatırladınız mı? Ben Çukuturko reklamında baş pompon kızdım. Nasılsınız? Oo! Ne güzel valla. Dünya çok küçük. Merhaba.
Merhaba.
Vay be.
Kestik. Gözde Hanım, e, ağzınızdan cikleti çıkarır mısınız lütfen?
Ee, hocam bir saniye yalnız. Ee, şimdi bizim oyuncumuz yani cikletle oynuyor. O böyle relax oluyor. Onun kaprisi de o yani bir ajans olarak burada müdahale ediyorum yani.
Atalım cikleti.
E, atalım cikleti abi. Gözdeciğim at cikleti güzelim. Abi benim gitmem lazım. Ben uzuyorum abi. Kolay gelsin.
Ya Sıtkı böyle detaylarla uğraşma ne olur. Ben bu kamerayı yarım günlüğüne tuttum. E şimdi bir saat kaldı. Ne olur hadi çekelim gidelim güzelim. Hadi canım.
Çekelim abi. Ya abi yalnız masa boş. Hani diyorum ki bu kızcağız içtiyse bir meyve suyu söylemiş olsun ha.
Tabii tabii söylesene.
Meyve suyu alalım mı? Aldıralım.
Yalnız ben üstüme nakit almamışım. Sende para var mı?
Var abi var. Var. Var.
Fakat hocam o bizim Çukuturko günlerindeki kalite yok değil mi şimdi? Ben reklamları seyrediyorum. Bütün televizyondaki reklamları. Öyle kalitede bir iş seyretmedim, inanır mısınız? O çok farklı bir dönemdi bakın. Bu lafımı da unutmayın.
Öf Aslı kasma hocayı ya. Hocam kasıyor değil mi sizi bu? O reklamı da bu kasıyordu. Vallahi ikimiz kurtardık. Allah Allah ya. Kapris kapris sus biraz.
Hocam esas bu trajediyi kendi Kadir İnanır zannettiği için ne kadar vakit kaybetmiştik hatırlıyorsunuz.
Arkadaşlar film çekiyoruz burada. Uzatmayalım artık.
Ya bunların bu çatışması çok müthiş ya. Vallahi çok güzel, çok tatlı bu abla kardeş.
Abi kardeş. Ay ne oluyor, ne gülüyorsun? Aman başın göğe erdi.
Gülmeyiz abla.
Ya bunlar çok şahaneler ya. Çok güzeller bunlar ya. Bunlar harikalar ya. Cidden söylüyorum. Bunlar müthişler ya.
Hocam pardon, şimdi bu ne reklamı biraz açıklar mısınız bana?
Sessizlik. Evet. Arkadaşlar meyve suyu geldi mi? Evet koyalım.
Tamam abi, tamam yeterli.
Hocam yalnız çok affedersiniz. Affınıza sığınarak şunu söylemek istiyorum. Ben haber yapıyorum burada. Basın yani. Biraz saygı.
E, saç boyası.
Teşekkür ederim.
Gözde Hanım, ne yapacağınızı söylüyorum. Masadasınız, canınız sıkılıyor. Sevgiliniz gelmemiş, etrafa bakıyorsunuz.
Sevgilim demeyelim, kocam diyelim. Türk aile yapısına falan birazcık şey düşer. Ayrıca ben çok muhafazakar bir aileden geliyorum. Olmaz.
Tamam, kocanız gelmemiş. Etrafınıza bakıyorsunuz. Bir süre sonra saçınıza dokunuyorsunuz. İyice mutsuzlaşıyorsunuz. Anlaştık mı?
Benim saç rengimin nesi var ki?
Nesi var kızın saç renginin, ajans olarak haklı buluyorum. Tamam işte.
Parlamıyor kardeşim. Parlayan saç rengi boyası. Anlatabiliyor muyum? Kızın saçı mat, sevgilisi onu ekmiş. Anlatabiliyor muyum?
Sevgilisi değil kocası. Ayrıca benim saçlarım da mat falan değil.
Aman Gözde Hanımcığım, sizin saçınız mat olur mu? E, biz onu bilgisayarda matlaştıracağız. Yani rol icabı. <laughs> Ama Aslı'cığım ne olursun hadi çekelim, gözünü seveyim, para akıyor.
Tamam. Evet, çekiyoruz. Kamera hazır mı?
Hazır.
Sessizlik. Gözde Hanım, cikletinizi çıkardınız değil mi?
Evet atıldı, hazırım.
Güzel. Kamera. Oyun. Evet, yavaş yavaş sıkılıyorsunuz. Güzel. Sıkılın, sıkılın, sıkılın. Ne oluyor ya?
Allah cezanı versin senin Aslı. Ekmek teknemle oynuyorsun benim ya. Hayret bir şey ya. Sen benim başıma bela mısın be?
Ne diyorsun sen be? Ekmek teknesiymiş. Bu da benim ekmek teknem. Ben gazeteciyim oğlum. Görsel malzeme lazım, haber lazım. Allah Allah ya.
Aslı bak anlıyorum sen beni kardeş katili yapmak istiyorsun ha.
Kardeş katili. Aa, ben böyle söylediğini babama söyleyeyim de bakalım ne olacak? Senin hayatın söner oğlum. Kardeş katiliymiş.
Söylersen söyle be sinsi. Esas ben neler söylerim babama bir düşün bakayım. O telefon mesajları müdür beyden sevgilerle he?
Volkan bak elimde ağır makine var ha.
Bana ne?
İlginç bir ikili bunlar ya. İlginç bir ikili. <laughs>